Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün cuma. Bütün İslam aleminin cuması mübarek olsun. Dilekleri kabul olsun. Huzurları yerinde olsun arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz İnşallah, umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Songül şefinizi de soracak olursanız ben de binlerce şükür iyiyim. Yine yemek yapıyorum. Kuru fasulye koydum, pişiyor. Şimdi pirinç pilavı tarifim var. Onu tekrar çekim yapacağım arkadaşlar. Birkaç defa çektiydim. Bu sefer de ta tencerenin boyutuna kadar söyleyeceğim. Ona göre pilav yaptığınız zaman bazen pilavlar tutmuyor olabilir. Tencerenin büyüklüğüne göre onu söyleyeceğim. Kaç santimde kaç bardak pirinç pişecek. Şimdi onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle pirincimi suya koydum. Bir iki saattir pirinç suda. Onu yıkayalım beraber. Ne kadar kirli suyu olduğunu, ne kadar yıkadığımı, nasıl yıkadığımı onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada 5 su bardağı pirinç var. 2 yemek kaşığı da tuzuna ıslattım. Şofbenin sıcak suyuyla elim yanmayacak şekilde. İlk seferde şöyle bak, iki taraflı elimi böyle, elinizi böyle pirince sürmeyin. Böyle sürerseniz o pirinç kırılır. Ha böyle yaptıktan sonra suyu açın. Şimdi bakın ne kadar kirli su, bakın. Pirinç zaten bilirsiniz kirli bir siyah suyu vardır. O çıkar. Bunu ben 6-7 su şöyle yıkayacağım. Ilık suyla. Böyle sürmeyin. Şöyle şöyle bakın. Parmaklarınızın ucuyla harmanlayarak 3 su oldu. Zaten şeffaf suyu çıkana kadar arkadaşlar. Dördüncü su. Bakın daha durulmadı su. Altıncı su. Bu da yedinci. Yedinci suyu şöyle süzgecin içerisine aldım.
Pirinç tamam. Bu şimdi süzülsün. Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağ. Çünkü 5 kilo pirinç, 5 su bardağı pirincim olduğu için bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir dolu kaşık tereyağı. Bir çay bardağı da tel şehriye. Onu da aldım arkadaşlar. Limonum var burada. 3-4 damla limon sıkacağım. Şöyle bir tat şeker kaşığıyla da toz şeker atacağım. Onlar sonradan. Şehriyemi kavurayım ben. Pirinç de şöyle kenarda dursun. Süzülsün arkadaşlar. Şimdi gelelim tencerenin genişliğine. Bak benim bu tencerem tam 10 santimlik. 10 santimlik tencerede 6 su bardağı da pişebilir, 7 su bardağı da. Benim pişirdiğim pirinç bu anda 5 su bardağı. 30 santim tencerenin büyüğü. Eğer bu tencerede 1 su bardağı veya 2 su bardağı pilav pişirirseniz o pilav olmaz. Neden olmaz? Tencere geniş olur. Suyunu çabuk çeker, çiğ kalır. Ayarladığı suyu oradan bilemezsiniz. Ama siz diyelim yani 5 kişilisiniz veya 3 kişilik ailesiniz. 2 su bardağı pirinç pişireceksiniz. 10 santim tencerede. Bu genişliği 10 santim olacak. Eğer o 2 su bardağı pirinci 10 santimlik tencerede pişirirseniz o pilav çok güzel olur arkadaşlar. Ona göre bugün de tencerenin genişliğini onun için söylüyorum. Bazı arkadaşlar diyorlar ki hani pilav pişirdik. Suyunu diyelim 1'e 2 koyduk ama pirincimiz sert kaldı. Pişmedi. O neden pişmedi? Tencere genişse orada pişmez. Tencere küçük olacak. Onda pişer. Bakın şimdi ben 5 su bardağı pirinç, 10 su bardağı da su koydum. Bu sefer suyu ölçtüm. Sizler için ölçtüm. Normalde ben ölçmezdim. Benim göz kararım var. Ondan yapardım. Tuzu da 3,5 baharat kaşığı da tuz atacağım. Onu da her zaman söylüyorum. Tuzunun ben ayarını, çünkü hep benimkisi iş yeri olduğu için arkadaşlar, hep aynı ölçüde. Aynı ölçüde olduğu için tam tutuyor. Siz de evinizde aynı ölçüyü bilirsiniz.
Sade pilavımızın olmaması sebebi tencereden kaynaklanıyor. 2 su bardağı pirinci 10 santim tencerede pişireceksiniz. Diyelim ki 4 su bardağı pirinç pişiriyorsunuz. Onu da 20 santim tencerede pişireceksiniz arkadaşlar. Pirinç çoğaldıkça tencerede büyüyecek. Pirinç azaldıkça pişirdiğiniz tencere küçülecek ki ona göre pilavınız olsun arkadaşlar. Umarım anlatmışımdır. Çünkü bugün de dedim onu konuşayım. Çünkü tencereden de tencereye fark var arkadaşlar. Başınızı ağırttımsa kusura bakmayın. Hani onu söylemem gerekiyordu çünkü tencereyi ki pilav tutsun arkadaşlar. Bir de ben şimdi tel şehriye koydum veya arpa şehriye koydum. Fark etmez. Bunlar suyu çeker. Siz diyelim ki 2 su bardağı, 1 su bardağı pirince 2 su bardağı su koydunuz. Azıcık azaltabilirsiniz. Böyle başı bir su bardağının yarım kalabilir suyun. Çünkü şehriyesiz pişirirseniz öyle olabilir. Ha, şehriyeli pişirirseniz bir su bardağı pirince 2 su bardağı su koyun. Pişirme tekniği de çok önemli. Hemen şimdi suyunu koyduk. Kaynamadan altını kısarsanız o pilav yine olmaz. Neden olmaz? O kaynayacak. En az pirincin suyunu koyduğunuz zaman 5-6 dakika kaynayacak. Böyle baktınız ki pirinç suyunu çekmeye başladı. O zaman kısın altını, demlensin. Çünkü pirinç pilavı çok ince bir pilavdır, yemektir. Onun için ben ayrıntılarını hep onun için söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim elim alışmış. Ben 30 kilo pirinci de pişiriyorum. 20'yi de pişiriyorum. Ama evlerde ben onları iş yerlerinde pişirirdim. Önceki lokantalarda falan. Şimdi evimde ben bundan az yapıyorum. 2 su bardağı pirinçle evde yapıyorum. Tencerem küçük. 10 santim. Ha, ben 20 santimde de pişiririm. Ama onun ayarını bilmek lazım arkadaşlar. Ayarını bilirseniz hiçbir sıkıntı yok. Bakın. Şehriyem kavruldu tam ayarında. Şimdi pirincini içerisine alıyorum. Pirinci fazla kavurmayacağım, şey yapmayacağım, karıştırmayacağım. Şöyle bir harmanlayayım. Çok karıştırırsak pirinç ezilir. Şimdi böyle bir şehriyesi karışsın.
Pirinci incitmeyeceğiz. Kibar kibar karıştıracağız ki ezilmesin. Şimdi bu altı böyle kavrulsun. Öyle tekrar karıştıracağım. Öyle devamlı çorba gibi karıştırmayacağım. Bir sağa karıştıracağım, bir sola. Şimdi koyduktan sonra pirinci hiç karıştırmadım. Şimdi karıştırıyorum. Bakın. Şimdi bir tarafı sağa doğru şöyle görüyorsunuz. Şimdi bu beyaz rengi şeffafa dönene kadar kavuracağım arkadaşlar. Şöyle de geri yayıyorum. Şimdi de orada o taraf iyice kavrulsun. Şimdi de bu tarafa sola doğru şöyle karıştıracağım. Ağır ağır, acelesi yok. Tenceresinin altı hızlı yanıyorsa bir tık kısabilirsiniz. Bir defa karıştırdım. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Çünkü bekleyerek karıştırmam lazım. Devamlı şöyle karıştırırsak o pirinç kırılır arkadaşlar. Şimdi tereyağımı da içerisine alıyorum. Tereyağla kavrulsun. Şöyle ortasında erisin. Eridikten sonra tekrar bir daha harmanlayacağım. Suyunu da burada koydum. Kaynamıyor da kaynayacak. Burada da kuru fasulye pişiyor. Onun altını kapattım. Fasulyenin o pişmiştir. 15 dakika tutuyorum çünkü fasulyeyi. Tekrar böyle sağa doğru şu kenarlarını da alarak her tarafı eşit bir şekilde kavruluyor. Şeffafa dönene kadar kavuracağım. Çünkü her bir detayını vermem lazım ki olabilir. Bazen hani dikkatli izlesek de bile bazen suyunu fazla kaçırıyoruz veya pirincini az kavuruyoruz. Pirinç ne kadar çok yıkanırsa, kırmadan, ufatmadan ne kadar çok kavrulursa pirinç pilavı süper. Endişeniz olmasın. En kötü pirinçten yapsanız o pilav güzel olur.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle tencerenin bir tarafı da boş kalabilir. Geri o tarafa şöyle aktarabilirsiniz. Baksana pirinç kendini bıraktı. Artık yani kavrulmaya başlamış. Böyle pirinç tane tane olursa ilkin kavrulurken böyle toplanıyor bir araya. Sonra da kendini bırakıyor. Bak şimdi bırakmış ha. Tane tane görüyor musunuz? Şu kenarlarını da alalım. Hemen hemen pirinç kavrulmaya başladı. Şöyle tuzunu da atayım. 1, 2, 3, 3,5 da tuz attım. Şimdi bakın onun da püf noktasını söyleyeyim arkadaşlar. Suyunu koymadan öyle tuzunu koyun. En az 1 dakika 2 dakikada tuzuyla kavurun. O da çok önemli. Benim pirinç kavruldu tamamen. Şöyle bir ufak şeker kaşıkla toz şeker attım. Şöyle bir küçük kaşıkla da, yemek kaşığı değil normal tatlı kaşığının şeker koyma kaşığı. Şöyle bir tane de bu kaşıkla limon suyu koydum. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Zaten suyunu ölçmüştüm arkadaşlar. 5 su bardağı pirince 10 su bardağı su koydum. Şöyle bir harmanlayacağım. Bakın. Fazla karıştırmayacağım. Tuzu falan birbirini sarsın. Zaten kaynıyor. Şimdi ağzını örteceğim. Bir 5 dakika böyle kaynasın. Altını kısmayacağım. Böyle kaynasın. Ben hiç ağzını örttükten sonra hiç açmadım. Sizin için açıyorum. Bak. Suyunu çekmeye başladı. Şöyle bir harmanlayacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Heh. Daha hiç karıştırmayacağım. Bakın. Şimdi altını kısacağım.
Şimdi kısık ateşte o kendine gelene kadar pişecek. Bakın arkadaşlar, şimdi açtım ağzını. Pilavım oldu. Pirinç pilavı şöyle yaptığımız zaman çıtır çıtır ses geliyor. O pilav olmuştur. Şimdi ben altını açtım. Şu kenarlarına biriken sular hep çeksin. Eğer varsa. Zaten sesi geliyor. Bunu hiç karıştırmayacağım. Altını açtım. Harlı ateşte. Kenarlarında su varsa çeksin. İyice çıtır çıtır ediyor şimdi. O sesi duymanız lazım ki olmuş diyesiniz pilav. Pilav oldu. Şimdi altını kapattım. Havlu peçete koymayacağım. Zaten suyu yok. Altını kapattım. Bir 5 dakika falan böyle kapalı dinlensin. Öyle servis yapacağım. Arkadaşlarım pilavım dinlendi. Bak dinlendikten sonra şöyle bir harmanlayacağız. Bakın. Tane tane açılıyor. Kapatır kapatmaz karıştırmayın. 10 dakika sonra harmanlayın, öyle servis yapın. Şimdi servisimi de yapayım arkadaşlar. Bakın tane tane dökülüyor. Siz de görüyorsunuz. Umarım siz de aynısını yaparsınız. Aynısını yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç bildikten sonra çok kolay. İşi onu bir iki oyun yaptığınız zaman zaten eliniz alışıyor. Bakın tane tane görüyorsunuz. Zaten böyle duruyorsa onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kanalımın sonuna geldim arkadaşlarım. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.